Önceki videoda İsa ile Samiriyeli kadın arasındaki konuşmayı okuduk. Bugün bu konuşmayı daha yakından inceleyeceğiz. İsa bu kadına şöyle dedi: Bu sudan her içen yine susayacak. İsa bu kadının doğal susuzluğunu gidermek için her gün o kuyuya gitmesi gerektiğini biliyordu. İsa susuzluğu herkesin sahip olduğu ruhsal ihtiyaç ve arzunun bir resmi olarak kullandı. Bu bardağı su içersem, deneyelim. Birkaç dakika sonra tekrar susayacağım. Öyle değil mi? Şu anda uyuşturucu almak için bir hap kullanırsam birkaç saat sonra tekrar uyuşturucu alacağım. Neden? Çünkü uyuşturucular beni tatmin edemiyor. Sosyal medyayı izliyorsam ve telefonumu kapatırsam birkaç saniye sonra tekrar açarım. Neden? Çünkü sosyal medya beni tatmin edemiyor. Eğer pornografi izliyorsam daha fazlasını görmek isteyeceğim. Neden? Çünkü pornografi beni tatmin edemez. Susuzluğum devam edecek. Farklı insanlarla romantik ilişkiler yaşamak beni tatmin etmeyecek. 1 milyon liram varsa sonra 2 milyon ve daha fazlasını isteyeceğim. Neden? Çünkü para beni tatmin edemez. Din. Çok dinden bir insan olabilirim ve dinimle ilgili birçok şey yapabilirim. Ama bu beni tatmin edemez. Din tek başına beni tatmin edemez. Bu dünyanın bize sunduğu hiçbir şey bizi tatmin edemez. Bizi tamamen tatmin edebilecek tek bir kişi vardır ve o kişi İsa'dır. İsa şöyle dedi: Oysa benim vereceğim sudan içen sonsuza dek susamaz. İsa harika bir teklifte bulundu. Bu kadına ve içen herkese sunduğu şey sonsuz bir tatmin sağlayacak bir şeydi. Önemli olan İsa'nın bize verdiği suyu içmektir. Bugün susamış canlara iyi haberlerim var. Artık susuz kalmak zorunda değilsin. İsa sana diri su sunuyor. İsa kendini sunuyor.